Herkese merhaba arkadaşlar. Hafta sonu bahçedeyiz. Yine bahçe işleri. Sizinle bugün neler yaptım onu paylaşmak istiyorum. Hep dükkandan video atmayalım dedim. Biraz da bahçe serisinden devam edelim. Arkadaşlar bahçedeyim. Cumartesi pazar. Dün akşam, dün güzel hava vardı. Bugün öğleye kadar da güzeldi. Şimdi hava biraz yağmur geliyor gene herhalde. Zaten öğleden sonra yağmurlu gösteriyordu. Bahçedeyiz. Bahçe işlerinde uğraşıyorum. Zaman geçiriyoruz. Bana iyi geliyor bahçe. Şimdi arkadaşlar bugün yaptığım işleri sizinle size bahsedeceğim. Yenilikler yapıyoruz. Meyve ağaçlarının geçen sene damlamasını yapmıştık. Dışarıdan damlama hortumuyla yapmıştım ama onlar çürüyor çabuk. Bu sene karar verdim. Toprağın altına sağlam kalın etli su borusu gömeceğim. Oradan çıkaracağım damlamaları. Onu paylaşayım sizinle. Bir de karavanın önüne şuraya kilit taşı, yani parke taşı deniliyor. Kilit taşı deniliyor. Onları döşedim. Onun üstüne de şey yapacağım. 3'e 3 bir tane kış bahçesi. Karavanın önüne bir kış bahçesi düşünüyorum. Şimdi bakayım size göstereyim. Evet arkadaşlar. Kasalarımı böyle yer altından toprağa gömmüştüm bu boruyu. Bu şekilde musluklu yapmıştım. Bunlar da biraz çalışmaya çalışmaya sertleşmiş. Bu kasalar bu şekildeydi. 6 tane kasam var. Kasanın hepsinin başına bu şekilde getirdim. Bunlarda çürüme vesaire yok. Bunlar biraz sertleşmiş. Tabi haliyle. Şimdi hattım zaten yer altından, yani toprağın altından buraya kadar geliyor. Evet, buraya kadar geliyor. Şimdi bunun devamını yapacağım arkadaşlar. Şuradan şöyle kazdım. Yukarı meyvelerin dibine kazdım. Şimdi buradan aşağı buraya da kazacağım. Şu meyvenin dibine çıkaracağım. Buraya çıkaracağım. Şu hattandı. Ama bakın bu çürüm, bu da çürüme yüz tuttu. Bakın çıtır çıtır oluyor.
Bunları değiştireceğim. Buradan aşağı muzları komple gömeceğim. Bugün kazdım. Anca bu kadar kazabildim. Bugünlerde kazmasaydım arkadaşlar, havalar ısındı mı burası iyice kuruyacak. Hiç kazamayacaktım. Şuralardan çıkaracağım şöyle. Böyle ağacın dibini salacağım. Meyveler de çıkaracağım. Damlamalı yapacağım tabi. Hem uğraşmamak için hem daha uzun ömürlü olsun. Böyle komple kazdım bugün. Biraz yoruldum ama kazdım. Çok derin kazmaya gerek yok. Gömerken de biraz elimle temizlerim. Biraz uğraştıracak ama o kadar olsun. Şuraya. Buraya devam edeceğim şöyle. Şu üzümün dibine. Şurada bir çiçek var. Aslında bu çiçeği buradan çıkarıp başka yere alabiliriz. Şu böğürtlenli üzüme getireceğiz. Şu hortumdan kullanacağım. Şu hortumu da alayım. Yanıma numune hortumu kullanacağız. Bir de arkadaşlar şuraya bir lavabo yaptırmıştım. Mermerit bu. Ama şuradan görebiliyor musunuz? Uçları kalkık. İki tarafında. Bu neden böyle oldu arkadaşlar? Ben bunun altına yaparken destek koymamıştım. Çöktü ortası. Şimdi destek yaptım bugünlere. İnşallah güneşten yatar yanları da, yatmazsa bir çaresini bulacağız. Şöyle göstereyim. Şunlar şöyle sıkışır inşallah. Bu da böyle oldu. Bir de şeyi göstereyim size. Bugün bunu iyi yaptım. Bunun bir kısmı vardı zaten ucunda. Şimdi bitirdim. Tenteyi açtığımda 3 metreye geliyor arkadaşlar tente. Altında kış bahçesi yapacağım. Burayı böyle kapatmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Niyet. Bunları baştan az oyarak aşağı yapmak istiyordum ama Çok uğraştıracak. Biraz da yüksek olsun dedim yukarıda. Zamanla yağmur vesaire toprak yukarıdan inerken aralara girer, ot girer, sıkışır. Bu haftayı da böyle geçirdim. Biraz da yoruldum açıkçası. Toprak görüyor. Bir de iyi geliyor tabi. Böyle. Karşıda her zaman gibi şanlı bayrağımız sallanıyor. Arkadaşlar nokta evet. Bu videoda bu kadar olsun. Bu haftayı da böyle atlattık. Yarın devam. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.